Ya aslında şurada alabiliriz bir tane toplu olan iki nokta gezen.
Sahalar çok güzel. İki saha. Yukarıda da bir tane hem kaleciler için hem de ısınmaları orada yapıyorsun yukarıdaki alanda. Bu sahayı bozmamak için. Bir de orada öyle bir alan çıkar. Oradan buraya taşıdık. İnşallah bundan sonra da burada güzel günler, yine kutlamaları burada yaparız inşallah. Ama Florya'nın tabii ki,
Şampiyonluk kutlaması burada mı olacak Florya'da mı? Bu taraftarlar soruyor.
evet, onu Florya'da yaparız inşallah.
İnşallah. Peki arkadaşlar, bunu da öğrendik.
Yolumuz uzun. Tabii ki çok önemli 9 maçımız var biliyorsunuz. Burada çok iyi hazırlanacağız ama özellikle zeminlerin iyi olması bizim çalışma şeyimizi, fitness çok güzel. Yani fitness'ı gördükten sonra biz hocalar bile devamlı fitness'a giriyoruz. Yani sadece futbolcular değil. O yüzden zeminler çok güzel, çok fark etti. Antrenman kalitesini çok değiştirdi. Böyle önemli bir tesis. Yani bunun gerçekten bu kolay bir şeymiş gibi gözüküyor da bu çok önemli bir şey. Bunu kazandıran başkanımız, yönetim kurulumuz gerçekten Galatasaray için çok önemli bir hizmette bulundu.
Avrupa'da birçok kulüpte de bulunduğunuz üst seviyede onların tesisleriyle burasını kıyasladığınız zaman neler söylemek istersiniz?
Çok, yani burası çok tabii ki çok önemli, değerli oldu. Bence Avrupa standardında bir şey oldu. Ve yani biz içine girdik, içine girdikçe de geliştiriyoruz. Daha da çok geliştireceğiz tabii ki burayı ama başlangıç girmemiz, buraya yerleşmemiz çok önemliydi.
Minderlerimiz olacak, oturdukları yerler.
Ben dedim tamam.